Değerli dostlar, ben karşınızda geçtiğimiz 10 yıl içinde 4 sene Bilim Sanayi Teknoloji Bakan Yardımcılığı yapmış biri ve 4 sene Sayın Cumhurbaşkanımızın Bilim Teknoloji, Sanayi ve Üniversite Politikalarından sorumlu başdanışman olarak çalışmış ve sonra da kendi isteğiyle ayrılmış bir bilim adamı olarak var. Ve uzmanlık alanım da sistem mühendisliği. Burada bu 8 yıl boyunca bir de tabii ki ben bir girişimciyim. 8 yıl boyunca yaptığımız incelemede gördüğüm şey şu: Türkiye'nin problemi Ar-Ge desteğinin az olması veya işte şu problem veya bu problem, bu o değil. Türkiye'de genel olarak bir sistem problemi var. Yani devleti yönetenlerin de, bizlerin de, girişimcilerin de hepimizin ortak amacı güzel bir şeyler yapmak, Türkiye'nin gelişmiş, kalkınmış, müreffeh bir ülke olmasını sağlamak. Ve bunun için herkes bulunduğu pozisyonda neyi en iyi biliyorsa kendi açısından, kendi dar çerçevesinden onu yapıyor. Ama baktığımız zaman bu yapılan şeyler birbirinden kopuk ve koordinesiz olarak yapıldığında özlenen o ana amaç olan gelişmiş, kalkınmış, müreffeh bir Türkiye hedefine ulaşmamızı sağlamıyor. Dolayısıyla atılan adımların birbiriyle uyumlu olarak atılması lazım ve belli bir sistemin bir parçası olarak atılması lazım. Baktığımız zaman işte bu yapılmıyor ve dolayısıyla bir yapboz şeklinde devam eden bir problemimiz var. Burada baktığımız zaman Türkiye'de mesela Türkiye'nin gelişmiş, kalkınmış bir ülke olması için atılması gereken adımların, o sistemin nasıl komponentleri var? Baktığımız zaman bir kere devletin öncelikli olarak üretici olma vasfından tamamen çekilmesi lazım. Yani devlet turizmde, inşaat sektöründe bu rolden çekildi. Artık 30-40 sene öncesinin Türkiye'si yok. Yani Türkiye'de artık devlet otel işletmiyor, inşaat yapmıyor. Ama baktığımız zaman teknoloji sektöründe işte Aselsan'la, Havelsan'la vesaire kendi şirketleriyle, teknoloji girişimcileriyle devamlı olarak rekabet ediyor. İşte Türkiye'nin bir bilim, teknoloji, girişimcilik politikası olması lazım. Yani herkes kafasına göre bir şeyler yapmaması lazım, koordine olarak bir şey yapması lazım. Türkiye'nin bir üniversite reformuna ihtiyacı var. YÖK'ün derhal kapatılıp yerine yeni bir sistem kurulması lazım. Türkiye'de bir eğitim sistemimiz var. Herkesi üniversiteye girmek haricinde hiçbir bir seçenek vermiyor gençlerimize. Bütün gençlerimiz 18 yaşına kadar herhangi bir lisede okuyor ve tek bir seçeneği var: üniversiteye bir şekilde bir üniversiteye girmek. Ve böylece milyonlarca gencimiz mezun oluyor ve bunların hayatlarını kazanacak hiçbir bilgi ve becerileri yok. İşte buna bir çözüm bulmamız lazım. Bunlar zor değil ama yapılması lazım. Türkiye'de bir hukuk reformu lazım.
Burada hukuktan kastettiğim tabii ki demokrasi, insan hakları falan, onlar tabii ki her şeyin en başına gelecek şeydir ama yani girişimciliği, teknoloji girişimciliğini, sanayiciliği destekleyecek bir hukuk reformu da yapılması lazım. Bakıyorsunuz siz şirketinizde bir teknoloji geliştiriyorsunuz. Oradan ayrılan iki tane mühendis gidiyor sizden aldığı yazılımı başka bir yerde kopyalayıp sizin işinizi aynen yapıp size rakip olmaya kalkıyor ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ve bunu yani yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Bir de Türkiye'de ekonomi yönetimi eşittir finans yönetimi mantığından bir an önce kurtulmamız lazım. Dolayısıyla bu problem bir Ar-Ge ve inovasyon ekosistemi problemi değil, genel olarak bir sistem problemimiz var bizim ve bu sistem probleminin çok sayıda alt bileşeni var. Bunların hepsini birden ele almadıkça biz kalkınmakta olan veya bir türlü kalkınamayan ülkeler sınıfından kurtulup gelişmiş, kalkınmış bir ülke sınıfına geçemeyeceğiz.